Mahkum olmak mı, mecbur olmak mı?
Biz Allah'ımıza mahkumuz. Ve sadece ona mecburuz. Kaiser Wilhelm.
Ama biz öyle değiliz. Bakın, benim sol kolum sakattır. Biraz kısa ve tam olarak bazı hareketleri yapamamaktayım. Çocukluktan beri.
Bunu biliyoruz. Şifası için uğraştığınızı da biliyoruz.
Çocukluk ve gençlik yıllarımda kabullenemiyordum. Buna mecbur muyum diyordum. Sonra yapacak hiçbir şey olmadığını anlayınca mahkum olduğumu anladım. Artık mesele etmiyorum.
Sıkıntınız nedir? Anlatınız.
İmparator Hazretleri, bu sefer de mahkum oluyorum. Sizden aldığımız demir yolu ve petrol imtiyazını İngilizlerle paylaşmak zorundayım.
Siz ne diyorsunuz?
Rüyamı size anlatmıştım. Bir donanma kurmalıyım. Ve bu donanmayla ortak olduğumuz bazı İngiliz şirketler var. Onlardan motor alacaktık. Ama şimdi bütün anlaşmalar...
Kraliçenin emriyle bu şirketler ortaklıktan çekiliyorlar.
Evet. Ancak imtiyazı onlarla paylaşırsam bu olmayacak. Şunu bilin ki mecburum. Diplomaside dostlukları menfaatler bozar. Üzgünüm.
Menfaat peşinde koşan, başkasının menfaatine yaramadığı anda çöp gibi buruşturulup atılır. Kaiser Wilhelm. Siz kararınızı vermişsiniz.
Samimiyetimle yapacak hiçbir şeyim yok.
Peki.